Adına hem de okul bahçelerimizi güzelleştirme, bir yeşil halka oluşturma adına da bütün bu okullarımızı da buna dahil ediyoruz. Ee, dediğim gibi ben çocuklarımızın söylediklerini not alıyorum. Gerek fiziki altyapı, gerek yeşillendirme, ihata duvarları vesaire. Biliyorsunuz Ali Bey Köy Ders projesi devam ediyor. Türkiye'nin asfaltlanmayan köy yolu kalmayacak. Bugüne kadar stabilize, stabilize olmayan, ham yol halinde olan yollarımız vardı. Binlerce Türkiye'de kilometre yol yapıldı bundan önceki dönemde ama bundan sonra da bütün bu yollarımızla ilgili hükümetimizin çalışmaları devam ediyor. Ben köy yollarından sorumlu bir bakan değilim ama hükümetin bir ferdi olarak, bir üyesi olarak bunları da önemsiyorum. Şanlıurfa'da da, Diyarbakır'da da, Şırnak'ta da, Mardin'de de, Van veya diğer illerimizde de doğru dürüst yolu olmayan, doğru dürüst asfalt yolu olmayan köy yolumuz kalmayacak. Hükümetimiz bu konuda kararlıdır.
Peki Sayın Bakan, yine kısacık bir ara size, birlikte izleyeceğiz çünkü birlikte konuşacağız. Ee, dedim ya, e, evet birçok yere yatırımlar yapılıyor ama amacımız bizim zaten bu kampanya e, varsa eğer demek ki yardıma muhtaç okullar var. Onun için buradayız. O okullardan çok tipik olanına, belki de e, olayı en çarpıcı ve en çıplak biçimiyle ortaya koyan bir okula şimdi canlı olarak bağlanacağız. E, burası Şanlıurfa'nın Siverek'te Revşanlı köyü. E, orada Barış Kaya arkadaşımız bizi bekliyor. E, Revşanlı'ya giderken o okulun, o okulun öğrencilerinden Vedat nerede Vedat? Vedat elini kaldırsın. Vedat gel buraya. Revşanlı köyünün e, öğrencilerinden e, o bağlantı yapılana kadar gel bakalım Vedat'cığım sen de. Hoş geldin. Mikrofonu hoş bulduk dedin. Tamam. E, sen kaç yaşındasın?
Öncelik on bir.
Kaç yaşındasın? on bir maşallah. Hadi bakalım ne söyleyeceksin? Sonra okuluna bağlanacağız. Okulu önce sen bir anlat da sonra görüntülerini de göreceğiz.
Öncelikle iyi akşamlar diyorum. Ve, ve Siverek Kaymakamlığa teşekkürler ve saygılar diyorum. Bize yardımcı ol, bize yardımcı oldular, yardımcı ettiler.
Niye?
Milli Eğitim Müdürü ve teşekkürler, saygılar diyorum ve teşekkürler diyorum.
Yani Milli Eğitim Bakanı.
Evet, Milli Eğitim ve Jandarma Karakol Komutanı'na jandarma jandarma komutanına teşekkürler diyorum.
Heh. Tamam. O niye?
O da bize biraz okulumuzu biraz yaptılar onun için.
Yardım et. Onun için.
Ve bizim okulumuzun ben söyleyeceğim.
Söyle. Söyle.
Bizim okulumuzda yani bahçe yoktur.
Hı.
Bizim okulumuzun bahçesi olmasını istiyoruz. Basketbol sahası yoktur, yoktur. Futbol sahası yoktur. Ee, ve, ve voleybol sahası yoktur. Bunların olmasını istiyoruz.
Siz orada olimpiyat mı düzenleyeceksiniz? <laughs> Ne yapacaksınız?
Ya bir tane yeter. O İstanbul'da bile onların hepsi yok. Peki. Ama güzel bir şey istemek. Peki. Bak bekle. Şimdi özledin mi okulunu? Ne zaman geldin, ayrıldın e, okulundan?
Biz e, Cuma günü geldik.
Cuma günü geldiniz. Bugün pazar.
Evet.
İki gündür köyünden, okulundan ayrısın. Özledin mi?
Evet. Evet.
Hasretini giderelim mi senin? Görmek ister misin okulunu?
Evet şimdi.
Hadi görelim. Hep birlikte, hep birlikte görelim senin okulunu. Evet, Barış Kaya bak. Senin okulunda. Hatırladın mı okulunu? Burası değil mi? Tamam. Yanlış yerde değiliz. Senden doğrulayalım. Tamam. Evet. Bak Barış abin, e, o Show T V muhabiri şu anda orada. Biraz anlatsın, sonra sen yine okulun üzerine konuş. Evet Barış.
Ali Kırca, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Reyşanlı köyündeyiz. Reyşanlı İlköğretim'in okulunun da tam önündeyiz. Hava biraz soğuk, köylüler buraya toplandılar. Onları burada tutma taraftarı değildik ama bizi yalnız bırakmadılar. Reyşanlı İlköğretim Okulu biraz önce de söylediğiniz gibi yardıma muhtaç bir okul. Eğitim öğretim devam ediyor. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında faaliyete geçmiş ama bazı eksiklikleri var. Bu eksiklikler sayesinde de eğitime biraz aksaklıklar da olmaya başlamış. Yanımda bu okulda okuyan öğrenciler var. Hemen ben onlara bir kısaca mikrofon uzatayım. Ondan sonra tekrar size döneceğim. Ee, seni tanıyalım. İsmin nedir?
Rıfat.
Rıfat, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dördüncü sınıf.
Dördüncü sınıfa gidiyorsun. Peki okulun en büyük eksiği nedir sence Rıfat?
En büyük eksiği okulun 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 sıra okulda araştırma yaptığımızda çok gecikiyoruz.
Araştırma yapamıyorsunuz.
Evet.
Bunun için ne olması lazım? Ne istiyorsun?
Bilgisayarlar olmasını istiyoruz.
Bilgisayar olmasını istiyorsun. Hemen yanında başka bir arkadaşım var. Senin adın nedir?
Nursen Kılıç.
Nursel, e, kaça gidiyorsun sen?
Beş.
Bunlar senin sınıf arkadaşların mı?
Beşinci sınıfa gidiyorsun.
Evet.
Eksik nedir peki okulda?
Hocam tuvaletimiz yok ve su yok, yol yok. Masalarımızı hepsi kırmış. Okulumuz hepsi kırmış. İşte yağmur yağarken hep su içinde gelir.
Evet. Sen beşinci sınıfa gidiyorsun. Peki beşinci sınıfa gelene kadar kaç tane öğretmen değiştirdin Nursel?
Beş altı tane öyle.
beş altı öğretmen değiştirdin.
Evet.
Neden?
Hocam su yoktu, yol yoktu, camlar yoktu. Hep e, yağmur yağarken damlalar su geliyordu ondan için.
Evet. Yani öğretmenler de bu olumsuz şartlarda burada durmadılar. Başka okullara mı gittiler?
Evet, bence de öyle.
Sence de öyle. Senin ismin nedir?
Ahmet.
Ahmet, sen kaça gidiyorsun?
Dörte.
Dörde gidiyorsun. Peki sen kaç tane öğretmen değiştirdin?
Ahmet'i tanıdık.
Üç.
Üç tane öğretmen değiştirdin.
Ee, Ahmet, en büyük eksik ne? Ne istiyorsun bu okul için?
Okulumuz için e, sağlık ocağı olmak istiyoruz. Oradan e, bir tane top oynadığımızda oradan biri arkadaşımız düşerse kafası kırılır, elleri kırılır, sağlık ocağa götürürüz.
Sağlık ocağı istiyorsunuz, sağlık için burada imkanlar olsun istiyorsunuz ve okulun için çevre düzenlemesi mi istiyorsunuz bunun için?
Evet, evet o, okulun ayet gerekleri olmak istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Biz biraz da okula dönelim Ali Kırca. Birazcık da okulun içini gezelim. Aslında burada biz bir sürprizle karşılaştık. Burası gündüz öğretim gören bir okul ama gece de burada okulda, e, okulda eğitim devam ediyor. İşte burası okulun girişi. Revşanlı İlköğretim Okulu. Okuldan adımımızı içeriye attığımızda bizi boş bir yer karşılıyor. Burada Atatürk köşesi var. Hemen yan tarafında da bir pano, duyuru panosu. Panonun hemen yanında da yangın söndürme malzemelerinin bulunduğu bir bölüm. Her okulda zaten görüyoruz biz bunları. Burada olması gerekenler aslında kum, su, aynı zamanda işte e, kürek ve kazma olması lazım. Onların olmadığının farkına vardık ve yangın söndürme talimatı var ama malzemesi yok. İşte en büyük eksiklerinden bir tanesi buydu. Tek derslik bir okul. Şu anda içeride velileri görüyoruz. Veliler burada eğitim alıyorlar. Gündüz öğrencilerin oturduğu, çocukların oturduğu sıralarda şimdi kendileri oturuyorlar. Çünkü onlar da okuma yazma bilmiyorlar. Burada güzel şeyler de oluyor. Güzel eğitimler de oluyor. Yeter ki imkanları olsun. Belki daha güzel şeyler olacak. İşte öğretmenimiz burada. Merhabalar. Sizi tanıyalım.
Havva İnan.
Havva Hanım, e, ne eksiği var okulun? Siz nasıl görüyorsunuz buradaki okulu?
Okulun birçok eksiği var. Bunun işte ilk başta sıralar yok, masalar yok. Çocukların eğitimi için en çok gerekli olan şey. Daha sonra işte okul için araç gereçler yok, materyallerimiz yok. Çocukların tuvalet ve lavabo ihtiyacı için lavaboları yok, suyumuz yok.
Tuvaleti bildiğimiz kadarıyla yirmi metre ileride dışarıda, okulun dışarısında bir yerde bulunuyor.
Evet.
E, ama deposu yok. Su olmadığı için e, kullanılmıyor.
Deposu yok. Kullanılmıyor zaten.
Şu anda kullanım dışı.
Kullanım dışı. Evet.
E, anladığım kadarıyla herhalde bu kullanım dışı olması mikrop yuvası haline dönüşmüş. E, ciddi anlamda e, bir sağlık skandalı var aslında tuvaletin kullanılamamasından dolayı.
Evet. Evet. Evet.
Peki kaç tane öğretmen var?
İki öğretmen birleştirilmiş sınıflar zaten.
Hı hı.
Sabah bir ikiyi diğer hocamız bakıyor, Ezgi hocamız. bir iki üç, bir ikileri onlar. üç dört beşleri de öğleden sonra ben alıyorum. Yani birleştirilmiş şekilde yapıyoruz. Üç sınıfı bir arada ders veriyoruz.
Evet, birinci ve ikinci sınıfları aynı anda okutuyorsunuz. üç, dört, beşte aynı anda okutuyorsunuz. Ee, bu da gerçekten çok çarpıcı bir durum. Ee, elli altı öğrencisi var bu okulun. Bir dersliği var. elli altı öğrenci bir arada ders göremedikleri için hatta bazı öğrenciler de dışarıya çıkmak, yani taşımalı sistemle başka beldelerde okumak zorunda kalıyorlar. Okulun genel olarak içine baktığımız zaman bugün burada veliler de var, tesadüf oldu. Onlar da gece eğitimindeler, gece okulunda eğitim alıyorlar, okuma yazma öğreniyorlar. Ee, görüyorsunuz bir tane soba. Kışın bu sobayla ısınıyorlar bu okulda. Ee, badanası ve boyası gerçekten çökmüş ve e, gel-, burası badana ve boyaya ihtiyacı olan bir okul. Hemen birazcık şöyle ilerlediğimizde tavanını görüyoruz. Kiremitleri kırık, birçok kiremiti kırık tavanındaki. O yüzden